Aa, neredeydi benim okulum? Okulumun yolunu unuttum.
Aa, biri okulun yolunu unuttu dedi. Merhaba Harry.
Hagrid beni okuluma götür.
Ah, işte okulum.
Ha.
Aa, merhaba Hagrid. Harry bu demek. Harry, hadi sen geç şöyle sırana.
Ee,
Arkadaşlarını bekle. Aa, bak Ron geldi bile.
hey, ne yapıyorsun? İyiyim Ron.
<laughs> Ben de buraya geçeyim.
Aa, Hermione.
Aa, Ron, fareni al. Merak etme Hermione. Okus pokus yok ulan fare. Ah, merak etme Ron. Hermione ta- tahtayı getirir misin? Tabii öğretmenim. Buyurun. Evet çocuklar, şimdi kadehten kurbağa çıkaracağız. Beni iyi izleyin. Şimdi gidip bir kadehi alayım da. Hah, kütüphanede de işte burada. Hadi çocuklar iyi izleyin. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bakın çıkardım. Hadi çocuklar şimdi siz deneyin bakalım. Harry önce başla, sen başla.
Akus pokus ben de çıktı.
Ron sıra sende.
Bir de pokus pokus. Aa, benden fare çıktı. Aa, Scabbers sen misin? Aa.
Hadi çocuklar uçma derslerine başlayalım. Hmm, Ron hadi sen dene şimdi. İlk olarak sen başla. Heh, bin süpürgene.
Tamam.
Hadi ben geleyim de seni uçurayım. Bir, iki, üç, puf.
Tamam. Yuhu! Aa, öğretmenim çok kötüydü.
Bir yuhu, niye yuhu geldi diyorsun? Neyse Harry sen de uç.
Uuu, çok güzeldi.
<laughs> Aç mısınız?
Evet.
Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim. Hop. Aa, dizim bacağım.
Aa, Hermione hemen Hagrid'i çağır tatlım. Ha, tamam Hagrid, Hagrid. Oh ne oldu?
Oo, dizim.
Oh, Ron hemen seni doktora götürelim. Merak etme Ron, sadece bacağın incilmiş. Biraz tekerlekli sandalyeye bin yeterli.
Scabbers nerede? Scabbers!